Sırtına bak, kedi değil. Aslan gibi aynı.
Ana. Ne olacak bu şimdi?
Ne?
Ayaklarına baksana.
Doyurdum ben onu ki.
Ya ne yiyor?
Vallahi iki kere süt verdim.
Yiyor mu kız? Ne güzel kız.
Hadi.
Bak. Tövbe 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 Allah'ım. Anası nerede acaba?
Ne bileyim ben.
Kız bu valla bu. Ana ben demiyorum. Nasip abla git yürü.
Ha şimdi götürün geleyim ya.
Kuyruğuna baksana.
Nasip abla git yürü lan.
Kuyruğu da kısa, kuyruğu.
La yürü, ben de çekecek Nasibe lan. Aha da korkuyor.
Allah belanı.
Ana.
Bir onun peşine düşmüş, biraz koyuyormuş, gitmiyormuş geri.
Tövbe tövbe tövbe. Hacer'in bu sağda danmış.
Dadandı dadandı vallahi.
Bir yerse daha burayı bırakmaz. Bakıyor bakıyor bak bak.
Bak, nasıl bırakmış?
Ana.
Ben onu diyorum hakimi götürün gelin.
Yok lan.
Anne. Ben onu götürün gelin.
Yok.
Ne?
Ben bakacağım onu.
Kız kız.
Ya peşime düştü biliyor musun?
Allah aşkına.
Kedi değil, değil mi nasıl ben?
Değil.
He.
Değil.
Ayakları görmüyor musun? Bu kedi değil.
Baksana.
Aslan mı ya bu şimdi?
Ben ne bileyim.
Vallahi ben bilmem. Bu ne kız bunlar? <laughs> Semra da kaçıyor. Sanki seni yiyecek. Ay ne uğraşacak bunlar? Ondan adam kaçar mı kız? Gel piş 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 piş. Pişi deyince bakmıyor bu kedi değil.
Dokunma.
Gel. Gel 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 gel.
Kız. Bakıyor kız bak.
Biraz koyayım diye peşimden gitmiyor diye. Geçti geldi.
Ha.
Sen ne kadar meraklısın ya.
Gel kuşu kuşu gel.
Bir o.
Gel.
Sen de abla misafir edersin.
Geç, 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 geç.
Gel. Gel bakayım gel gel gel.
Ya gidiyor ha.
Ne kaçıyorsun be? Ondan adam korkuyor.
Gelin oturakana diyor.
Dur hacı. <laughs>
Neden korkuyorsun ki? Gel kuşum gel gel gel. Kulaklarındaki Zeynep'i gözlüyor. Benden diyor kaçıyor bu karı diyor. Allah Allah. Bu ne olacak büyüyünce acaba? Ayaklarına bak ayaklarına. Bu da nereden bunu? Ayı mayı yer kız bunu. Niye yesin?
Korkunç bir yüzü var.
Bak bak bak.
Bana bak.